Bugün Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı, Türk Milliyetçiliğinin abide ismi Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'nin bir meclis konuşması oldu grup toplantısında. Bu toplantıdaki seslenişlere ve sözlere dikkatlice kulak verelim. Toplantıda Sayın Bahçeli Anayasa Mahkemesi'ne büyük bir serzenişte bulundu. Anayasa Mahkemesi'nin heyetinde bulunan bazı hakimler 3 ayda bir, 5 ayda bir sosyal medya ve mecra hesaplarında bu vatanın ve milletin yiğit çocuklarına parmak sallamakta. Anayasa Mahkemesi'nin ışıkları yanıyor, ışıkları sönmeyecek gibi gibi bu milleti sinir uçlarıyla oynamak suretiyle bazı söylemlerde ve kelimelerde bulunmaktadırlar. Anayasa Mahkemesi bu ülkenin, bu milletin, bu devletin ve bu bayrağın düşmanı olan hain terör örgütü PKK'nın eş başkanları ve terörist başları olan başta Selahattin Demirtaş olmak üzere Sorosçu, Gezi Parkı'nın her türlü maddiyatını ve bağlantılarını karşılayan Osman Kavala'ya ve de HDP PKK'ya her kulvarda destek veren Osman Baydemir'e hak ihlali yapılıyor, tahliye edilmelidir gibi bu milletin, bu devletin ve bu coğrafyanın sinir uçları oynamak suretiyle adaletin, hakkın ve hukukun üstüne çizgi çekmeye çalışmaktadırlar. Anayasa Mahkemesi'nin görevliliğinde bulunan hakimlere ve Türk milletine parmak sallayan o sorumlulara buradan sesleniyorum. Biz şu anda ŞANLIURFA Harran coğrafyasındayız. Bu coğrafyanın üzerinde yüz binlerce şehidimizin, şühedamızın kanı vardır. Bu kanlardan aldığımız ruhla ve kuvvetle Anayasa Mahkemesi'nin Türk milletine parmak sallayan hakimlerini şiddetle kınıyoruz. Türkmen Bey'imizin seslenişi gibi Anayasa Mahkemesi'nin bir an evvel derdest edilmesi gerektiğini düşünüyoruz.